İstanbul'dan, tarihi Yarımada'dan merhaba. Farklı coğrafyaların kültürünü ve sanatını buluşturan Devrialem'de Sahaflar özel yayınıyla karşınızdayız. Yüzyıllık kitapların Atina, Erbil, Bişkek, Priştine, Üsküp ve İstanbul sahaflarındaki yolculuğu ve TRT-Türk temsilcilerinin özel haberleriyle Kültür ve Sanatta Devrialem başlıyor.
200 yıllık tarihi kitaplar ve el yazma eserlerle Makedonya'nın kitap arşivini saklayan Üsküp Kitabevi. Atina'nın Tisso Meydanı'nda hızla gelişen teknolojiye direnen sahaflar. Sovyet ve Kırgız edebiyatına ait kitaplar ve belgelerle 3000 eserlik bir arşiv. Bişkek Kitap Dünyası. Erbil Kalesi'nin eteklerinde Irak'ın köklü tarihinden izler taşıyan kitapçılar. Tozlu rafları, 150 yıllık kitapları ve anılarıyla İstanbul Sahaflar Çarşısı. Makedonya, Yunanistan, Kırgızistan, Irak ve Türkiye'den Sahaflar özel yayınıyla Devrialem başlıyor.
Farklı ülkelerin sahafları için ilk durağımız Atina. Şehrin merkezinde 30 yıldır hizmet veren ve Atinalı kitapseverlerin uğrak yeri olan sahaf Derya Köseoğlu'nun haberinde.
Atinalı kitapseverlerin ve koleksiyonerlerin uğrak noktası sahaflardan biri de Marinos Papuçis'in dükkanı. Atina'nın merkezindeki Tisio Meydanı'nda yer alan dükkan, şehirdeki çok sayıda sahaftan sadece biri. Raflardaki kitapların çoğu Yunanca ama daha yakından incelendiğinde İngilizce, Fransızca ve Almanca eserlere de rastlanıyor. Binlerce kitabın arasında coğrafya ve tarih konulu olanlar da var, aşkı anlatan romanlarda.
Buradaki kitaplar kim bilir kaç okuyucuyla buluştu, kaç okuyucunun hikayesini paylaştı. Bu yüzden bu eski kitaplar içlerinde yazılı olanın dışında bambaşka hikayeler de taşıyor. Marinos Papuçis'in dükkanı 30 yıldır açık. Eski kitaplara gözü gibi bakan Papuçis'in onlara vedası da zor oluyor.
Που βγαίνει από μέσα σου, δεν είναι από μικρός.
Eski kitaplar benim için büyük bir aşk. Bu duyguyu kelimelerle ifade etmek mümkün değil. İkinci el kitaplar da var dükkanda. Ama eski kitaplarla onları bir tutmuyorum. Eski kitaplar benim çocuklarım gibi. Onları sattığım zaman üzülüyorum.
Συνδυάζω και τα δύο.
Sahafta kitapların yanı sıra tarihe ilgi duyanlar için antika değerindeki fotoğraf makineleri ve bir zamanlar duvarları süsleyen afişler de yer alıyor. Belki birkaç kuşağı büyüten oyuncaklar da Papuçis'in dükkanında içindeki çocuğu saklı tutan koleksiyoncuları bekliyor. Tozlu raflar ve eski kitap kokuları arasında sahaf dükkanında plaklar ve 8 milimetrelik eski filmlerin yanında ise Yunanistan'da ilgiyle izlenen Türk dizilerinin CD'leri de dikkat çekiyor.
Şimdi Orta Doğu'ya uzanıyoruz ve Irak temsilcimiz Simla Yerlikaya karşımda. Simla, sahaflar bugün Devrialem'de. Sen de Erbil'deki sahafları bizim için gezdin. Hangi eserler yer alıyor Erbil'deki sahaflarda ve daha çok kimler ilgi gösteriyor?
Ceren, Erbil'deki sahaflarda gezmek aslında gerçekten bir zaman yolculuğu yapmak gibi, Irak'ın çalkantılı tarihine yapılan bir zaman yolculuğu gibi. Çünkü tabii ki izleyicilerimizin de bildiği üzere Irak'ın tarihi savaşlarla dolu ve değişen yönetimlerle, ihtilallerle dolu. Bu yüzden kitapçılara, sahaflara gittiğimiz zaman Saddam dönemine ait eserler karşınıza çıkabiliyor mesela. Biz sahafları ziyaret ettiğimizde böyle eserler gördük. O dönemi mesela öven, o dönemin ruhuyla yazılmış bu eserler aslında kitap severler için gerçekten çok önemli kaynaklar ve çok herkesin sahip olmak isteyeceği cinste kitaplar. Fakat Erbil'de tabii kitapçı dediğimiz zaman, kitap satılan yerlere baktığımız zaman çok da farklı çeşitler yok. Aslında bir tane kitapçılar çarşısı var. Erbil Kalesi'nin hemen eteklerinde yer alıyor. Dünyanın başka şehirlerine göre oldukça mütevazı bir çarşı. 20'ye yakın dükkan yer alıyor sadece. Bunların bazısı güncel kitapları satıyor, bazısı sadece ders kitapları satıyor aslında ama içinde sahaflar da var. İşte biz o sahafları gezdik ve o sahaflardaki kitaplara baktık. Karşımıza Türkçe eserler de çıktı, Türk yazarlar da çıktı. Dilersen Ceren, bir sözü daha fazla uzatmayalım ve hemen Erbil'deki sahaflara, Erbil'in Kitapçılar Çarşısı'na gidelim ve ne gibi eserler vardı orada hep beraber izleyelim.
Erbil Kalesi'nin eteklerinde yer alan Kitapçılar Çarşısı, şehirdeki kitapseverlerin uğrak yeri. 2000'lerden sonra dükkan sayısı artan çarşıda yabancı dil kitapları, dini eserler ve siyaset kitapları en fazla ilgi gören türler.
Erbil'de en çok farklı çeşitte kitabı bulabileceğiniz nokta bu çarşı. Burada dil, din, tarih gibi birçok farklı konuda, siyaset gibi birçok farklı konuda kitaplar var ve tabii ki edebi eserler de var. Biz de şimdi bu çarşıda gezerken karşımıza bir sürpriz çıkıyor ve bir Aziz Nesin kitabıyla karşılaşıyoruz. Aziz Nesin'in tüm öykülerinin olduğu bir kitap bu ve arka kapağına da baktığımız zaman Türkçesinde de Aziz Nesin olarak yazıyor.
Erbil ve Süleymaniye'deki yayın evlerinin yayınladığı son kitapları ve Irak tarihini yansıtan eski eserleri Kitapçılar Çarşısı'nda bulmak mümkün.
Bu sahaflarda kitapların hepsi aslında tasnif edilmemiş ama oldukça ilginç eserler var içlerini biraz karıştırdığınız zaman karşınıza çıkan. Mesela elimde bir tane Dünya Sineması Tarihi kitabı var. Ama ondan daha ilginç olanı aslında şu Almanca Irak rehberi. Çünkü bu rehber 1982'de basılmış ve ilk sayfasını açtığınız zaman Saddam'ın bir resmi çıkıyor karşınıza. Tabii bu oldukça enteresan çünkü sahaflar genellikle Saddam resimlerinin kitaplardan yırtıldığını söylüyor ama bu kitap bu şekilde kalmayı başarmış.
20 yıldır Kitapçılar Çarşısı'nda hizmet veren Zanesti Kitabevi'nin en önemli müşterisi ise öğrenciler.
جگە لەو کتێبانەی کە لە دەزگاکانی هینەوە دەزگاکانی بڵاوکردنەوە دێن، خەڵکی تریش هەن کە دوای خوێندنەوە کتێبەکانیان دێن بۆ ئێرە.
Bize her meslekten gelen var ama öğrenciler daha çoğunlukta. Ödev hazırlamak isteyen öğrenciler çoğu zaman araştırma yapmak için buraya gelir. Çünkü burada az para karşılığında kitap almak mümkün.
خەڵکانێک کتێبەکانی خۆیان دەخوێنەوە دێن دەیفرۆشنەوە.
Ya da kütüphane gibi sadece bir haftalığına kitap ödünç verdiğimiz de oluyor.
لە بەرامبەردا هەیە دێ کتێبی تر دەکڕێ، دەیگۆڕێتەوە و هەر دێتن دەیفرۆش و.
Ayrıca çok uygun fiyatlara kitap değişimi de yapıyoruz. Kimsenin bütçesini zorlamıyor fiyatlarımız.
Ben sık sık gelip alışveriş yapıyorum burada. Çok farklı kitapları burada bulabiliyorum. Daha çok siyaset kitaplarını seviyorum. Fiyatlar da uygun.
Ve Üsküp'teyiz. Kısa süre öncesine kadar tezgahlarda satış yapan Üsküplü sahaflar artık Vardar Nehri'nin kıyısındaki standlarda hizmet veriyor. 200 yıllık kitapların okuyucuyla buluştuğu sahaflar Esra Asip'in haberinde.
Üsküp'te ikinci el kitap ve dergilerin satışı geçtiğimiz yıla kadar basit tezgahlarda ve uygunsuz koşullarda yapılıyordu. Görüntü kirliliğine de yol açan bu durum karşısında yetkililer söz konusu satıcılar için hazırlanan standlarla soruna bir çözüm getirdi. Üsküp sokaklarında farklı alanlardaki kitap satıcıları tek bir mekanda toplandı. Burası Vardar Nehri kıyısında ve kitap satıcıları için özel standlar hazırlandı. Burada kitap satıp kitap alabiliyorlar. İnsanlar buraya gelip kitaplarını satma imkanına sahipler ya da gönüllüler buraya gelip kitaplarını hibe ediyorlar. Öyle ki burada satılan kitaplar arasında artık antika değeri taşıyan, hatta 200 yıllık tarihi olan kitaplar da var. Üsküp'ün açık hava arşivi olarak da nitelenen sahaflar arasında farklı meslek grubundan insanlar da var. Okumaya duyulan ilgi ve kitap aşkı, işsizliğin pençesindeki birçok kişiye kazanç kapısı açmış.
По струка сум машински инженер, невработен.
Asıl mesleğim makine mühendisi ama iş bulamadım.
Немаме многу изгледи за вработување и дојдовме до некоја професија да работиме.
Bu da bizi başka işlerle uğraşmaya zorladı. Ben de kitap satmaya başladım.
Било што, а јас се определив книги да собирам, веќе 15 години ги собирам.
15 yıldır Türkiye, Almanya, Fransa gibi farklı ülkelerden farklı alanlarda kitaplar topluyorum.
Разни книги имаме од разни земји.
Fransa'dan Laplace Dönüşümü adlı 200 yıllık bir kitabım var.
Од Турција, од Германија, од Франција. Од Франција имам една книга 200 години стара книга.
1820'de yazılmış. O kadar mükemmel bir kitap ki Edison ve Nikola Tesla bile belki de bu kitaptan öğrenmişlerdir.
Лапласова трансформација е од 1820 година. Многу јака книга, може и учеле Едисон и Никола Тесла од незе.
Ders ya da şiir kitabı, roman, sözlük, atlas. Burada ne ararsanız var. Eski kitaplarından para kazanmak ya da onları takas etmek isteyen insanlar da sahafların müdavimlerinden. Kimi zaman cüzi bir meblağ karşılığında satılan eserler, yıllardır o kitabın peşinde olan yeni okuyucusuyla sahaflar aracılığıyla buluşuyor.
Едно време го работев тој бизнис со продавање книги.
7-8 yıl önce ben de kitap ticaretiyle uğraşıyordum ama o zaman belli bir düzen yoktu.
Зборувам ова за пред некои 7-8 години, кога се уште ви реков не постоеше,
İnsanlar istedikleri her yerde basit bir tezgah açıp kitap satıyordu. Daha sonra çıkarılan kanunla bu işi yapanlar için yaptırımlar uygulanmaya başlandı.
немаше стриктно место, значи можеше кој каде сака да продава, само да си постави
Bu kitap dükkanları sayesinde de bir düzen oluşturuldu. Bence çok olumlu.
како импровизирана тезга.
Sattıkları eserlerin eski olması nedeniyle sahaflar kendilerini kitap antikacıları olarak da adlandırıyor. Aranan bir kitabı ülke genelinde, hatta bölge ülkelerinde bulup okuyucusuna teslim ediyorlar. Farklı alanlarda, farklı dillerde basılmış eserlerin bulunduğu dükkanlarda tarihi değeri olan kitapların dışında fiyatlar 1 euro ile 50 euro arasında değişiyor.
Sırada Kırgızistan'ın başkenti Bişkek var. Teknolojiye karşı Bişkek'te yaşam mücadelesi veren sahafların hikayesi TRT-Türk temsilcisi Uğur Özen'in haberiyle şimdi Devrialem'de.
Teknoloji nedeniyle birçok ülkede olduğu gibi Kırgızistan'da da sahaflar yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Sadece 3 sahaf dükkanının ayakta kaldığı başkent Bişkek'te sahafların ziyaretçileri de ağırlıkla koleksiyonerler. Bişkek'te bir dönem kitabevi sayısı kadar sahaf bulunuyordu. Bugünse şehirdeki sahaflar bir elin parmakları kadar. Ancak baskısı yapılmayan çocuk klasikleriyle tarih ve sanatla ilgili eski eserleri arayanların tek adresi yine sahaf dükkanları.
Başkent Bişkek'te 2 yıldır faaliyet gösteren Rus Kitabevi kitapseverler için farklı, ferah bir ortam sunuyor. Kitabevinde ayrıca çağdaş yazarların kitaplarının ilk sunumlarının yapıldığı bir de yazar odası bulunuyor.
Bişkek'te 40 yıldır sahaflık yapan Irina Ivanova'nın 5 dükkanından yalnız biri bugün Kitap Dünyası adıyla hizmet veriyor. Yaklaşık 3000 eser bulunan sahafta dünya, Sovyet ve Kırgız edebiyatına dair kitapları bulmak mümkün. Özellikle Sovyet döneminde basılan ansiklopediler ilgi gören yayınlar arasında. Öğrenciler ve yaşlıların sıklıkla ziyaret ettiği sahafta Bişkekli kitapseverler haftada birkaç kez toplanıp edebiyat sohbetleri düzenliyor.
Köklü tarihe sahip bir başka ülkede Kosova'dayız. Başkent Priştine'de ülkenin tarihine ışık tutan eserlerin yer aldığı sahaflar Gülay Krasniç'in haberinde.
Kosova'nın köklü tarihine sahip kitapçısı Dukaçini, Priştine Meydanı Aya Teresa Caddesi'nde bulunuyor. Ülke eski Yugoslavya'nın parçasıyken açılan Dukaçini Kitabevi, ülkedeki az sayıda sahaflardan biri. Açıldığı dönemde sadece komünizmle ilgili kitaplar yer alan Dukaçini'de bugün demokrasi ve özgürlükle ilgili eserler ağırlıkta. Ülkenin tarihine ışık tutan Dukaçini, Kosova'nın 5 ayrı şehrinde okuyucuyla buluşuyor. Dünyanın önemli yazarlarının eserlerine yer veren Dukaçini, aynı zamanda Arnavut yazarlara çeviri ve editörlük hizmeti de veriyor. Kosova'da en bilinen sahafçı olan Dukaçini'de Arnavutçanın yanı sıra İngilizce, Fransızca, Sırpça çok sayıda kitap ve yazıları bulmak mümkün. Raflarında Türkçe eserlere de yer veren Dukaçini Kitabevi'nde Osmanlı eserlerinin sayısını artırabilmek için de çalışmalar sürüyor.
Bir insan bir şey alacaksa kitap almalı. Bir şey satacaksa kitap satmalı. Çünkü hiçbir nimet onun kadar kıymetli olmamıştır.
Sahaflar özel yayınında son durağımız İstanbul. El yazması eserlerle Osmanlı'dan bugüne miras Beyazıt Sahaflar Çarşısı'nı Eda Sinem Bakioğlu'nun izlenimleriyle getiriyoruz ekrana.
Tozlu rafları, el yazması eserleri ve 15. yüzyıla uzanan tarihiyle Sahaflar Çarşısı Osmanlı'dan bugüne İstanbul'un en önemli tarihi miraslarından biri. Önceleri kapalı çarşının içinde yer alan sahaflar, 1894'teki İstanbul depreminin ardından bugünkü yerine taşınmış. Bir dönem Avrupa'dan Orta Doğu'ya geniş bir coğrafyada önemli el yazması eserleri raflarında saklayan çarşı, İstanbul'a gelen gezginlerin de uğrak yerleri arasındaydı.
Osmanlı'da kurum olarak Orhan Gazi zamanında sahaflık kurum olarak Bursa'da kurulmuştur. Ve o zaman da okur yazar genellikle hep cami ve medrese cemaati olduğu için, insanlar olduğu için genelde de büyük camilerin, tarihi camilerin çevresinde bu kitapçılar kümelenmişlerdir. İstanbul'da ilk sahaflar Fatih'te, Eyüp Sultan'da ve Ayasofya'da. 1458'de Fatih Sultan Mehmet Kapalı Çarşı'yı inşa ettiği zaman da Kapalı Çarşı'da bir sahaflar sokağı vardır.
Yangınlar, depremler geçiren Sahaflar Çarşısı bugün de hızla gelişen teknolojiye direniyor. Çarşıda ikinci el kitap dükkanları her geçen gün azalıyor.
42 dükkanın bulunduğu çarşıda ağırlıklı olarak ders kitapları ve yeni basım kitaplar satılıyor.
Mesleklerinin son temsilcilerinden olan sahaflarsa kitapların dilinden anlayanların her geçen gün azaldığından şikayetçi.
Sahaf dediğiniz zaman da sahaf eşittir kitap doktoru demektir. Yani şöyle bu kitabı burada gördüğü zaman da bu kitabın dilini bilmesi lazım. İçerisindeki ilim dalını bilmesi lazım. Bu kitabın yazarını bilmesi lazım. Sahaf bunu bilmesi lazım. Kitapta nedir, neler anlatıyor, neler söylediğini bilmesi lazım. Ve bunlar böyle yıllar isteyen bir şeydir. Ve sahafın muhakkak ve muhakkak Arapça, Osmanlıca, Farsça bilmesi gerekir ki bu kitaplarla konuşabilsin.
Mən cənnət fikirləşəndə ki, cənnət haradır? Mənim gözlərimin qarşısına Xocalı gəlir.
Sahaflar özel yayınıyla karşınızdaydık bugün. Yarın farklı coğrafyaların kültür ve sanat haberleriyle TRT-Türk ekranında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.